Hepinize sevgiler arkadaşlar. 9 Ağustos Salı günündeyiz. Haftanın ikinci günündeyiz. Astrolojik olarak ne gibi etkiler var bakalım. Ay tüm gün Oğlak Burcu'nda ilerleyecek arkadaşlar Salı gününde. Dolayısıyla hepimiz biraz daha iş, kariyer, disiplin, önümüzde organize etmemiz veya üstlendiğimiz sorumluluklar neyse yerine getirmemiz gereken, bir an önce onların üstesinden gelmeye çalışmamız konusunda biraz daha fazla eğilim gösterebiliriz. Biraz daha kendimizi baskı altında hissedebiliriz. Hani böyle biraz daha içten, samimi, duygusal, biraz daha böyle sululuğa açık olan şeyler çok sempatik gelmeyebilir. İşimiz varsa işimizi yapalım, işimizi konuşalım diyeceğimiz bir gün olabilir arkadaşlar. Biraz böyle hani o duygusallıktan ve o hani daha yumuşak akışlardan biraz mahrum olabileceğimiz bir gün olabilir. Bunun yanı sıra sabah saat 7 sularında Venüs ve Plüton karşıt pozisyonda yer alacaklar. Zorlu bir etki bu. Venüs yüceldiği Yengeç burcundaydı. Daha böyle hani aile, sevdiklerimiz, yakınlarımız, onları koruma ve kollama içgüdüleri içerisinde ilerliyoruz. Aşk ve ikili ilişkiler konusunda destekleyici etkiler var demiştik ama hani Plüton karşıtlığında olması aşkta biraz daha böyle şiddet içeren unsurların ön plana çıkması, hani biraz daha böyle hani karşımızdakini zorlayan kendi isteklerimiz ve taleplerimiz doğrultusunda hani onu zorlayan bir rol model çizer burada gerçekten. Hani gerçekten aşk konusunda hiç olmaz inşallah ama aşk ve ikili ilişkiler konusunda şiddet içeren öğeler biraz daha ön plana çıkabilir. Yanlış kişiye aşık olmakla alakalı da olabilir arkadaşlar burası. Hani Venüs Plüton karşıt pozisyonda olduğunda hani aşk ve ikili ilişkiler, hayatımızda var olan ikili ilişkilerimiz konusunda biraz daha temkinli, biraz daha sakin kalmaya çalışarak ilerlememizde fayda olacaktır. Sabah 10 sularında ise Ayın Merkür'le pozitif etkileşimi var. Merkür Başak Burcu'nda kendi yönettiği burçtaydı içinde bulunduğumuz süreçte. Dolayısıyla hani burada iş, kariyer, biraz daha disiplin, belki araştırma, geliştirme, inceleme, toplantılar, yazışmalar, çizişmeler bizim için verimli olabilecek her türlü etkileşim için aslında beklenti için çok destekleyici bir gün olduğunu söyleyebilirim. Hani sabah saatlerine salı gününde önemli toplantılarınızı koyarsanız belki buralardan daha verimli sonuçlar elde edebilirsiniz. Saat 10.30 sularında ise Ay ile Jüpiter stresli etkileşimi var. Jüpiter tabii ki Koç burcunda. Burada biraz daha fazla hani fikirlerin, düşüncelerin bencillik içeren şekilde ortaya çıkması, biraz daha aşırı güven kaynaklı olarak kibir biraz daha ağır basabilir. Hani önemli toplantıları yapalım diyoruz ama orada da ağzımızdan çıkanı kulağımızın duymasında fayda var. Çok da fazla açılmamak gerekiyor. Akşam saatlerinde ise 22.50 civarında Ay ile Şiron arasındaki stresli etkileşim devrede. Bu da duygusal yaralanmalara işaret ediyor. Yine işin içerisinde bencillik var. Yine işin içerisinde belki duygusuz olma durumu var. Belki karşımızdakinin ne hissettiğini anlamaya çalışmamakla ilgili bir takım gündemler veya suçlamalar ortaya çıkabilir. Biraz böyle Hani o bencillik, herkes kendine fayda sağlayacak şekilde ilişkiyi veya hani sosyalliği veya hani o hayattaki önümüzde var olan işleri kendi lehimize çevirmekle ilgili biraz böyle hani ağır basabiliriz karşımızdakilerin üzerine. Bu da duygusal anlamda bazı yaralanmalara yol açabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Salı günü kısaca bu şekilde arkadaşlar. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.